Evet sevgili gençler, Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Servet-i Fünun edebiyatına devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Servet-i Fünun edebiyatının genel özelliklerini ve Servet-i Fünun döneminin romanını, şiirini, gazetesini, tiyatrosunu tek tek incelemiş ve bu dersimizden itibaren de Servet-i Fünun döneminin önemli sanatçılarını işleyeceğiz dedik ve hemen Tevfik Fikret'le başlıyoruz. Evet, Servet-i Fünun dönemi deyince belki de aklımıza ilk gelen şair diyebiliriz. Asıl adı Mehmet Fikret'tir. Dönemin en güçlü şairidir. Aruzu Türkçe ile şiiri düz yazıyla kaynaştırıyor. bin sekiz yüz doksan altıda Recaizade tarafından Servet-i Fünun dergisinin yazı işleri müdürü yapılmıştır ki Recaizade'nin e, Tevfik Fikret'i e, Servet-i Fünun dergisine başına getirmesiyle Servet-i Fünun edebiyatı resmen başlamıştı. Sanat sanat içindir anlayışındadır. Daha sonra toplumcu olur demişiz. Ne demektir? Şu demektir. Yani bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir, yani Servet-i Fünun dönemi dediğimiz beş yıllık dönemde sanat sanat içindir anlayışına bağlıdır. Fakat Servet-i Fünun döneminin bitimi olan bin dokuz yüz birden ölümüne kadar da toplum için sanat anlayışına bağlıdır. Servet-i Fünun kapatıldıktan sonra siyasal, sosyal içerikli şiirler yazmış, toplum için sanat çizgisine kaymıştır ki yukarıda bunu açıkladık. İlk şiirlerinde, yani sanat sanat içindir anlayışına bağlı olduğu dönemde doğa, bahar, aşk, şarap konularını işlemiştir. Daha sonraki şiirlerinde, yani toplum için sanat anlayışına bağlı dönemde yoksulluk, acıma, aile, vatan gibi toplumsal konuları işlemiştir. Hayatın her alanında batılaşmayı savunur. Bunu biraz sonra e, tafsilatıyla açıklayacağız. Aruzu konuşma diline ustalıkla uygulamış, şiiri nesre yaklaştırmıştır ki nazmın nesre yaklaştıran dediğimizde aklımıza ilk gelen Tevfik Fikret, hemen akabinde Mehmet Akif Ersoy, bu iki şairimiz nazmı nesre yaklaştırmışlardır. Manzum öyküler yazmışlardır. Mesela nedir? Balıkçılar Hasta Çocuk adlı eserlerinde manzum hikaye, manzum öykü dediğimiz gelenektir ki bunun da en büyük temsilcisi Tevfik Fikret ve yine e, Mehmet Akif Ersoy'dur. Şermin adlı şiir kitabını çocuklar için heceyle yazmıştır. Evet, Servet-i Fünun dönemi şairlerinin hepsi şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmışlardır. Heceyle yazan tek kişi Fikret'tir ve tek eseri de Şermin adlı çocuklar için yazmış olduğu eserdir.
Genellikle ağır bir dil kullanmış, sanatının son döneminde sade dil kullanmış ki az önce açıkladık. Nedir? O da toplum için sanat anlayışına bağlı olduğu dönemdir. Fransız Parnasizminden etkilenmiştir. Evet, Parnasizm dediğimizde, Parnasizmin Türk Edebiyatı'ndaki temsilcisi dediğimizde ilk aklımıza gelen Tevfik Fikret ve hemen akabinde e, kim geliyor? O dönemin bağımsız sanatçısı olan Yahya Kemal Beyatlı aklımıza gelmesi gerekir. Tablo altı şiir yazma anlayışı vardır ki bu anlayışı edebiyatımıza getiren kişidir ki tablo altı şiir yazma dediğimizde iki tane şiiri çok meşhurdur. Avengi Şuhur, yani Avengi Şuhur dediğimiz şuhur ay, yani on iki tane ayın e, resmini çizmiştir. Her bir ayının altında da ne yapmıştır arkadaşlar? Şiir yaz. Diyelim ki Ocak ayı demiştir. Ocak ayını resmeden bir resim, hemen altında şiir. Temmuz ayı demiştir. Temmuz e, ayını resmeden bir resim, hemen altında bir şiir. Ve yine ikinci bir eseri olan, ikinci bir şiir olan Avengi Tasvir dediğimiz, bu da aynı şekilde e, bu gelenekle yazılmış olan ikinci bir şiirdir. İdealindeki gençliği oğlu Haluk'ta simgeleştirmiştir. Peki idealindeki gençlik nedir? İdealindeki gençlik şudur: batılaşmayı savunur. Yani e, tamamen Batı kültürünü, Batı medeniyetini içselleştirmiş olan bir gençlik tasavvuru vardır. Kimin? Tevfik Fikret'in. Tabi o dönemde bir de kim vardı? Mehmet Akif Ersoy, ki o da Asım'ın nesli dediği bir nesil hayal ediyordu. Evi Aşiyan Müzesi olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar, Aşiyan Müzesi onun evidir ve hatta e, evinin krokisini, e, bütün mimarisini kendisi çizmiştir. Çünkü Tevfik Fikret aynı zamanda çok iyi bir ressamdır. Çizimlerini kendisi yapmıştır. Sone, Terzalima, serbest müstezat gibi nazım biçimlerini ilk kullanan kişidir. Kim? Tevfik Fikret. Peki serbest müstezatı Türk Edebiyatı'nda en iyi kullanan kimdi? Önceki dersinde söylemiştik. Evet, duyar gibi arkadaşlar. Kim dediniz? Evet, doğru dediniz. Tabii ki Cenab Şahabettin'dir. Gelelim şiir kitaplarına. Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, az önce söylemiş olduğumuzu Haluk'ta e, hayalini kurmuş olduğu gençliği anlatır. Rubab'ın Cevabı, bir de Şermin adlı çocuk şiirlerinden oluşan üç yüz tane çocuk şiirinden oluşan kitabı heceyle yazmıştı. Evet, eserleri bu kadar. Mesela şöyle sorular görürsünüz. İşte Tevfik Fikret şiirlerinde çok ağır bir dili kullanma, romanlarında sade. Hayır arkadaşlar, Tevfik Fikret'in romanı yoktur.
En bilinen şiirleri Tarihi Kadim, Sis, doksan beşe doğru, Han-ı Yağma, Bir Lahza-i Tahayyür ve Rücu. Gelin bunların şöyle bir yazılış sebeplerini kısa kısa anlatayım size. Evet, Tarihi Kadim. Tarihi Kadim'de Tevfik Fikret arkadaşlar kanlı bayrak ifadesini kullanmıştır ve kanlı bayrak ifadeleriyle e, tarihe köhne kitap sözleriyle de kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'e saldırmış ve bundan dolayı Mehmet Akif Ersoy'la zıtlaşmıştır. Mehmet Akif Ersoy'la kendisi aynı e, lisede öğretmenlik, edebiyat öğretmenliği yapmaktadırlar ve bu şiirinden sonra ikisi zıtlaşmışlar. Hatta hatta tartışmalar çok ileri boyutlara taşınmıştır ve Tevfik Fikret e, Mehmet İslamcı, ümmetçi bir karaktere sahip olan Mehmet Akif Ersoy'a ne demiştir? Ona Molla Sırat demiştir. Sen Molla gibi Sırat Köprüsü'nde durup sen cehenneme sen cennete diyensin demiştir. O da demiş ki ona sen de bir zangoçsun demiştir. Zangoç dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? Zangoç kilisede çan çalan demektir. İşte sen de e, değerlerini e, tamamen unutmuş, tamamen Batı hayranlığıyla, Batı hayranlığını e, iste, e, Batı hayranlığıyla e, eser e, veren ve Batı hayranı olan, kendi geleneklerini, göreneklerini, kültürünü, medeniyetini unutmuş bir insansın anlamında ona zangoç demiştir. Mehmet Akif Ersoy Tevfik Fikret'e demiştir. Yine ikinci şiiri Sis. Evet, çok bilinen bir şiirdir. Sis İstanbul'u kötü anlatan şiirlerdendir. İstanbul'un o dönemin o çirkefliğini, o İstanbul'daki affedersiniz ahlaksızlığı, İstanbul'daki her anlamdaki o e, kendince e, görmüş olduğu o çirkefliği e, ne yapmıştır? Sis şiiriyle anlatmıştır ve İstanbul'u o dönem affedersiniz ama Sis şiirinde İstanbul'u kötü yola sapmış olan bir kadına benzetmiştir. doksan beşe doğru eseri de, şiiri de oldukça meşhurdur. O da Trablusgarp Savaşı bahane edilerek meclisin kapatılması üzerine yazmış olduğu ve yönetimi eleştirmiş olduğu bir şiirdir. Han-ı Yağma şiiri çok meşhurdur arkadaşlar. Çok duyarsınız bunun. Özellikle Han-ı Yağma'da şu beyitler. Yani Han-ı Yağma da şu. Han-ı Yağma o dönemin devlet dairelerinde çalışan, devleti yöneten insanların e, devlet malına e, malını e, kendi tasarruflarında kullanmasını eleştiren, o dönemki o bozulan e, devlet sistemini eleştirmiş olduğu bir şiirdir ki şöyle der e, Tevfik Fikret: Yiyin efendiler yiyin, Bu han iştaha sizin, doyunca, tıksırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Fakat sakın çekinmeyin, yiyin, yutun, hapır hapır demiş olduğu ve devam eden bir şiirdir. Yine bir lahza-i tahayyür, bir lahza-i tahayyür şiiridir arkadaşlar. Çok meşhur bilinen bir şiirdir ki bu da bir anlık gecikme anlamına gelir ki ikinci. Abdülhamit suikastı üzerine yazılmış olan bir şiirdir. Malum biliyorsunuz ikinci. Abdülhamit bir suikasta uğramıştır. Bir cuma namazı çıkışında kendisine bir tuzak kurulmuştur ve o tuzağı ne yapmıştır? iki dakika, bakın iki dakika e, orada cuma namazından sonra Şeyhülislam'la ayaküstü görüşmesinden dolayı o bombalı saldırıyı e, yara almadan kurtulmuştur ama maalesef o saldırıda aynı zamanda yirmi altı e, kişi de ölmüştür o saldırıda ve bu saldırı e, amacına ulaşamayınca e, Tevfik Fikret e, o dönemin o kudretli padişahı ikinci. Abdülhamid'i eleştiren bir şiir dediğim e, bir Lahza-i Tahayyür adlı şiirini e, yazmış. Hatta şöyle der mesela hemen başında: Ey şanlı avcı der, damını beyhude kurmadın, attın fakat yazık ki, yazıklar ki vuramadın der. Yani ikinci. Abdülhamid'in ölmemesine bir anlamda üzüldüğünü ifade eden bir şiir. Yine arkadaşlar ne vardır? Ee, rücu vardır. Rücu sis şiirinin aslında içerikle tam tersidir. E, rücuda bu sefer siste söylemiş olduklarından dönüşü temsil eder. Yani rücu ki dönüş demektir. Yani bu sefer ne yapıyor? İstanbul'u öven bir e, şiirdir. Rücu adlı şiir. Evet. Hemen ne diyoruz? Cenab Şahabettin diyoruz. Evet, bu dönemin ikinci önemli şair. Tevfik Fikret'ten sonra gelen ikinci önemli şairimiz. Tevfik Fikret'ten sonraki ikinci büyük şair. Sanat sanat içindir anlayışındadır. Aruzu başarıyla kullanmıştır. Tıpta uzmanlık için gittiği Fransa'da Parnasizm ve sembolizmi öğrenmiş. Yurda dönünce Parnasizmi edebiyatımıza tanıtmış. Sembolizmin de öncüsü olmuştur. Evet arkadaşlar, Cenab Şahabettin aslında bir doktordur ve tıpta uzmanlık kazanması için devlet tarafından Fransa'ya gönderilmiştir. Ama gelin görün ki o dönemde Fransa'da sembolizm ve parnasizm akımları çok revaçta ve Cenab Şahabettin e, o e, sembolist ve parnasyen şairlerden etkilenmiştir ve orada e, döndükten sonra da sembolizm ve parnasizmi edebiyatımıza aslında ilk e, uygulayan Cenab Şahabettin'dir. Ama deseniz ki kim en iyi uygulamıştır? Türk Edebiyatı'nda sembolizm deyince aklımıza Ahmet Haşim gelir. En iyi uygulayandır. Parnasizm deyince de Az önce işlemiştik. Kim gelir aklımıza? Tabii ki Tevfik Fikret gelir. Evet, ahenk ve musiki yaratacak sözcüklerle şiir yazdığı için sembolist, biçim güzelliğine önem verdiği ve tablo gibi şiir yazdığı için de parnasyen sayılır. Heceyi parmak hesabı diye küçümsemiş ve hiç ama hiç kullanmamıştır. Şiirlerini sanatlı ve ağır bir dille yazmış. Kimsenin bilmediği Farsça ve Fransızca sözcükleri kullanmıştır. Serbest müstezatı en iyi ve en yaygın kullanan kişidir ki bu oldu. Üçüncü defadır. Bundan söz ediyoruz ki demek ki çok önemli. Evet, Elhan-ı Şita. Elhan-ı Şita kış nameleri anlamına gelir ki bu şiiri oldukça arkadaşlar önemlidir ve ünlüdür bu şiiri. Hemen bu şiirinden bir ufak bir pasaj size e, sunayım. Ne diyor? Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen bir kuş gibi karlar geçen eyyam-ı nevbaharı arar. Yani karlar geçen ilkbaharı arar diye devam eden çok güzel bir şiiridir Cenab-ı Şahabettin'in. Nesirlerinde dili sadedir. Neye göre? Şiire göre. Şiirlerini Evrak-ı Leyyal adı altında toplamak istemiş ama bunu başaramamıştır. Ömrü vefa etmemiştir. Şiir diyoruz. Hani eserleriniz için bakalım eserlerine. Şiir, Tamat ki ölümünden sonra şiirlerin toplanmış olduğu bir eserdir. Makale, Evrak-ı Eyyam yani günlerin yaprakları anlamına gelir ve eskimiş günlük. Evet, Cenab-ı Şahabettin arkadaşlar şiirleri kadar gezi yazarı da önemlidir ve sıkça karşınıza çıkar. Hac yolunda Suriye mektupları, Afak-ı Irak, Avrupa mektupları. Oyunları da önemlidir. Körebe komedi türünde yazılmış, Yalan dram türünde, Merdut Aile ve Küçük Beyler ki Küçük Beyler daha sonrasında Züppeler adıyla operet olarak sahnelenmiştir. Geldik sohbet denemelerine. Nesri Harp, Nesri Sulh ve özdeşi de çok önemli. Çok görürsünüz bunu da sorularda. Tiryaki Sözler isimli bir özdeyiş kitabı da var. Cenab-ı Şahabettin'in yine aynı şekilde biyografi türünde William Shakespeare'in hayatını anlatmış olduğu bir eseri de var. Geldik Halit Ziya Uşaklıgil. Gençler, Halit Ziya Uşaklıgil yani Servet-i Fünun romanı deyince ilk aklımıza gelen, hatta Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarından biridir diyoruz ve hemen Halit Ziya Uşaklıgil'in özellikle tek tek bakıyoruz. Dönemin en güçlü hikaye ve roman yazarıdır. Dönemine ve sonraki nesillere örnek olmuştur. Türk romanına tamamen batılı bir hava getirmiştir. Yine Fransız cümle yapısını Türkçe'ye aynen aktarmıştır.
Dili çok ağır ve süslüdür. Türk dilinin sadeleştiği dönemlerde eserlerini sadeleştirmiştir ama bütün eserlerini sadeleştirmeye ömrü vefa etmemiştir. Hatta arkadaşlar Mavi ve Siyah romanını tekrardan ikinci bir kere oturup yazmıştır, sadeleştirmiştir bu romanını. Diğer birçok eserinde yapmış ama bütününe ömrü vefa etmemiştir. Romanlarda konu İstanbul Boğaz içinde geçiyor. Kahramanları aydın kimselerdir. E, aydın kimselerden oluşuyor. Hikayelerde ise Anadolu'ya açılmıştır. Arkadaşlar bu özellik oldukça önemlidir. Çok görürsünüz sorularda. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanları ve hikayelerinin konuları şeklinde bu cümleyi çokça görürsünüz. Hikayelerin dili sade neye göre? Romanlarına göre daha sadedir. Şimdi geldik Halit Ziya Uşaklıgil'in eserlerine. Romanları diyoruz arkadaşlar. Evet, romanlarında Mavi ve Siyah. Nedir? Bakın ne demişiz? Servet-i Fünun'un beyannamesidir demişiz. Çok önemli arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun beyan ne demek? Hayal hakikat çatışması var demektir. Yani, yani Ahmet Cemil, Hüseyin Nazmi ve Lamia bu romanın baş karakteridir. Arkadaşlar Ahmet Cemil bir hayali vardır. Babası ölmüştür ve annesi ve kız kardeşiyle beraber yaşıyor. Ve Ahmet Cemil'in hayali şudur. Ee, annesi ve kız kardeşine çok müreffeh, çok güzel bir hayat yaşatmak gibi bir ideali vardır. Fakat gelin görün ki bu ideali gerçekleşmiyor. Neden? Çünkü Hüseyin Nazmi Ahmet Cemil'in arkadaşıdır. Ve Lamia Hüseyin Nazmi'nin kız kardeşidir. Ahmet Cemil Lamia'yı sevmektedir. Fakat Lamia başkasıyla evlenmektedir. Ahmet Cemil onunla evlenemiyor. İkincisi Ahmet Cemil'in kız kardeşi vardı hani. Kız kardeşi evleniyor. Fakat e, eşi tarafından şiddet görüyor. Ve daha sonra arkadaşlar bir gün dövülerek öldürülüyor eş tarafından. Ve Ahmet Cemil bir gün sabah erken saatte kalkıp annesiyle beraber İstanbul'a veda ediyor. İstanbul'a gelişi bir hayali vardı. Fakat maalesef gerçekler çok farklıydı. İşte bu aslında Servet-i Fünun romancılarının hepsinin neydir arkadaşlar? Yaşamıdır. Veya Servet-i Fünuncuların sanat anlayışıdır. Hayal ve hakikat. Bir hayalleri vardır fakat hakikatler hiç de öyle değil. İkinci önemli romanı Aşk-ı Memnu, Yasak Aşk. Arkadaşlar Yasak Aşk adlı roman hepiniz bilirsiniz. Yani Aşk-ı Memnu romanını. Adnan Bey, Behlül ve Bihter baş karakterlerdir. Evet, Bihter Adnan Bey'in genç ve güzel karısıdır. Behlül Adnan Bey'in neyidir? Ee, yeğenidir. Fakat gelin görün ki Behlül ve Bihter aşk yaşamaktadırlar. Yani Adnan Bey'e ihanet ediyor. Yani bu romanda ihanet var, entrika var, aşk var. Dolayısıyla ki bu biliyorsunuz daha önceki yıllarda dizi filme çevrildi ve altı yedi yıl boyunca da zannedersem sürdü bu dizi film olarak yayınlandı.
Kırık Hayatlar yoksul ailelerin dramı anlatılır arkadaşlar. Sefile adlı romanı ilk romanıdır ve ahlaka aykırı bulunduğundan dolayı toplatılmış olan bir romanıdır. Bir Ölünün Defteri adlı romanı da bilinen bir roman. Vecdi, Hüssam ve Nigar bu romanın baş karakterleridir. Evet, iki erkek arasında kalan bir kadının yaşamı anlatılır bu romanda. Nesri, ah, Nesli Ahir, Nesli Ahir, ahir son demek, yani son nesil. Ferdi ve Şürekası, yani Ferdi ve ortakları ve Nemine, Nemide adlı romanları da var Halit Ziya Uşaklıgil'in. Evet, gelin hikayelerine bakalım ama hikayelerinde şöyle bilinen, en çok böyle sorularda karşımıza çıkan birkaç tanesinin adını verelim. Evet, Solgun Demet, Bir Yazın Tarihi, Kadın Pençesi, Bir İzdivacın Tarihi Muaşşakası, İzmir Hikayeleri gibi hikayeleri var Halit Ziya Uşaklıgil'in. Mensur şiir türünde vermiş olduğu eserler. Mensur şiirler ki bu edebiyatımızda ilk mensur şiir örneği, daha önce söylemiştik. Yine Mezardan Sesler adlı eser de mensur şiire örnektir. Tiyatro, Kabus, Fare ve Firuzan adlı eserleri. Anılarına baktığımızda kırk yıl Saray ve Ötesi Bir Acı Hikaye. Arkadaşlar, bir acı hikaye hakikaten çok acı bir hikayesi vardır. Halit Ziya Uşaklıgil'in altı tane çocuğu vardır. Üçü çok küçük yaşta ölmüşlerdir. Fakat Vedat isimli oğlu ise otuz yaşında intihar etmiştir. İşte onun intiharından duymuş olduğu üzüntüyü ifade eden bir anı kitabıdır. Bir Acı Hikaye adlı eser. Yine denemesi var sanata dair.